Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Hiranur'un doğum gününü kutluyoruz.
Elbiseler hepsi nerede?
Şimdi ben şimdi sizlere elbiselerinizi atıyorum. Bu Feyza'nın. Feyza yakala. Ha, hop. Şimdi Hiranur'unkini de atıyoruz.
Hadi, hadi.
Ve Hiranur hop. Şimdi bir, iki, üç deyince zıplayacaksınız.
Hadi, hadi.
Zıplayınca elbiselerinizi giymiş olacaksınız. bir, iki, üç. Zıpla. Hira zıpla. Zıpla. Aynı anda zıplayın.
<laughs> Nasıl olmuş arkadaşlar?
Ay. Hoppa. Evet. Arkadaşlar Hiranur'la Feyza üstlerini giydiler. Biz yazın onlara kız partisi yapacağız. Bunu şimdi kendi aramızda yapıyoruz. Değil mi Hiranur?
Kız partisi.
Hiranur bak anneye. Bugün Hiranur üç yaşına giriyor.
Bak mutluyum. üç yaşına giriyor.
Çok mutlusun.
Bak üç, üç burada. Hira üç yaşına giriyor.
Evet.
Sek, bugün sekiz Aralık değil mi?
Evet.
Mutluyum. Hira'nın hediyesi de burada.
Sarılın birbirinize. En son vereceğiz onu. Bu tarafa gelin biraz, çok uca gittiniz.
Evet. Hira.
Hoppa. Evet, şimdi ne zamanı?
Doğum günü. Doğum günüm benim.
Ne gelecek?
Pasta. Pasta.
Sen şimdi burada kal, biz sana sürpriz yapıp getireceğiz, tamam mı?
En son hediye.
Bilmiyormuş gibi davran.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım, şimdi pasta zamanı.
Bugün Hira'nın doğum günü.
Hiranur, iyi ki doğdun Hiranur, iyi ki doğdun Hiranur.
Feyza babanla birlikte gel. Sehpaya koyalım. Birlikte üfleyin. Hadi ablasıyla.
Hadi birlikte üfleyin.
Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Doğum günü kutlu olsun. Şimdi hediye zamanı.
Evet, şimdi Hiranur'un hediyesini ver.
İyi ki doğdun. Benim küçük benim.
Tam olarak Baba Hira'lı, Baba Hira'nın hediyesini vereceğiz.
İyi ki doğdun. İyi ki bağışın.
Hadi bakalım babası bırak onu.
Ben Hiran'ın hediyesini ver.
Al bakalım hediyeni. Al.
<laughs> Nasıl seviniyor.
Aç bakalım. Çok tatlı.
Ee,
Hira'nın hediyesi.
Abla sana hediye paketi yaptı. İçindeki hediyeni de çıkart. Elbiseni çıkar.
Bak aldım.
Evet bak ablası böyle elbise almış ona.
Ben aldım.
Ters çevir.
Bekle.
Önünü çevir.
Oluyor mu?
Önünü çevir anneciğim.
Hı.
Gel gel.
Heh.
Gel Hiranur.
Çok güzel.
Evet, teşekkür ediyoruz ablasına.
Gel fotoğraf çekelim. Gel. Dur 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 dur.
Hiran'a teşekkür et. Hiran teşekkür et.
Ablaya teşekkür et.
Gel sen gel sana gel kucağıma alayım seni.
Hiran'a teşekkür et.
Gel sen kulağıma kucağıma alayım.
Bir tane doğum günü kutlu olsun.
Gel kucağıma fotoğraf çekelim gel.
Hadi şimdi sıra fotoğraf zamanı.
Hah, dur.
Bir şey fotoğraf çekeceğiz.
Hiran kalp yapalım gel.
Sonra Hiran doğum günü kutlamayı bitireceğiz.
Hiran elini böyle.
Dur dur dur.
Bay bay deyin.
Bye bye.